Merhaba, bu videoda hayvan davranışları hakkında keşfedilmemiş ve şaşırtıcı bilgileri sizlerle paylaşacağız. Hayvanlar, insanlar için her zaman ilginç bir konu olmuştur ve bazı davranışları, hem şaşırtıcı hem de mizahi olabilir. Bu videoda, hayvanların ilginç özellikleri hakkında bilgi sahibi olacak ve eğlenceli vakit geçireceksiniz. Kuşlar, uçabilen canlılar olarak oldukça ilginç bir gruptur. Bazı kuşlar, sahipleriyle ilginç bir bağ kurarlar ve sahiplerinin yanından ayrılmazlar. Bu durum, kuşların sevgi dolu mizahi yanlarını yansıtan bir konudur. Aynı şekilde, bazı kuşlar, yüksek sesle şarkı söylerler. Bu durum, kuşların ilginç özelliklerinden biridir. Balıklar, su altında yaşayan ilginç canlılardır. Bazı balıklar, tanklarında ilginç davranışlar sergilerler. Örneğin, bazı balıklar, tanklarındaki süsleri sürekli yerinden oynatır. Bu durum, balıkların mizahi yanlarını yansıtan bir konudur. Aynı şekilde, bazı balıklar, tanklarında sadece belli bir bölgede yüzmeyi tercih ederler. Bu durum, balıkların ilginç özelliklerinden biridir. Karıncalar. Karıncalar, küçük ama çalışkan canlılar olarak bilinirler. Bir karınca kolonisi, oldukça disiplinli bir şekilde çalışır ve birçok ilginç davranış sergiler. Örneğin, bazı karıncalar, yiyeceklerini paylaşmak için birbirleriyle iletişim kurarlar. Bu durum, karıncaların sosyal mizahi yanlarını yansıtan bir konudur. Aynı şekilde, bazı karıncalar, avlarını taşıyabilmek için birbirlerine yardım ederler. Bu durum, karıncaların disiplinli özelliklerinden biridir. Maymunlar, insanlara en yakın olan hayvanlardan biridir. Davranışları ve özellikleri, insanlara oldukça ilginç gelebilir. Örneğin, bazı maymunlar, insanlar gibi aynada kendilerini gördüklerinde heyecanlanırlar. Bu durum, maymunların insana benzer mizahi yanlarını yansıtan bir konudur. Aynı şekilde, bazı maymunlar, oyun oynamayı severler ve sahip oldukları oyuncakları korurlar. Bu durum, maymunların sevimli yanlarını yansıtan bir konudur. Penguenler. Penguenler, kutup bölgelerinde yaşayan ilginç hayvanlardır. Davranışları ve yaşam tarzları, insanlara oldukça ilginç gelebilir. Örneğin, penguenler, çiftleşmek için oldukça ilginç danslar yaparlar. Bu durum, penguenlerin komik mizahi yanlarını yansıtan bir konudur. Aynı şekilde, bazı penguenler, yavrularını sürekli sırtlarında taşırlar. Bu durum, penguenlerin sevgi dolu yanlarını yansıtan bir konudur. Atlar. Atlar, insanlar tarafından sıklıkla kullanılan hayvanlardan biridir. Davranışları ve özellikleri, insanlar için oldukça ilginç olabilir. Örneğin, bazı atlar, sahiplerinin sesini tanır ve onlara tepki verirler.
Bu durum, atların sahiplerine bağlı mizahi yanlarını yansıtan bir konudur. Aynı şekilde, bazı atlar, diğer hayvanlara karşı oldukça korkusuzdur ve onları kovalarlar. Bu durum, atların cesur yanlarını yansıtan bir konudur. Hayvanlar, doğanın en ilginç ve eğlenceli yaratıklarıdır. Hayvan davranışları hakkında keşfedilmemiş ve şaşırtıcı bilgileri öğrenmek, hem eğitici hem de eğlenceli bir deneyim olabilir. Bu videoda, farklı hayvan türleri hakkında ilginç ve mizahi bilgiler paylaştık. Umarız sizler de bu bilgileri keyifle izlemişsinizdir ve hayvanlar hakkında daha fazla öğrenme hevesi duyarsınız. Unutmayın, doğada her zaman yeni şeyler keşfedilebilir.